Arkadaşlar, şimdi sizlerle karargahını tanıtacağım işte böyle.
Neyin karargahı Ege?
Pijama askerlerin tabii ki de. Burada onun asansörleri var. Pijama, bu kertenkele, bu çocuk, bu baykuş kız.
Bakalım. Evet, çok güzel.
Bak şimdi şöyle, bakın şimdi şöyle yukarı koyuyoruz. Şöyle.
Oo, çok güzel. Evet.
Şimdi göster. Evet böyle.
Gösteriyorum.
Şöyle yön verebiliyorsun şöyle. Şöyle şimdi
Evet, çıktı.
ateş atabiliyor baykuş.
Ateş attı.
Ay, baykuş diyor. Şöyle.
Burada kim var?
Aa! Çıkarın beni buradan.
Aa, kim var burada? <gasps> Romeo. Burada ne arıyorsun?
Evet, benim Romeo. Pijama askerler beni buraya hapsetti. Onlar karargahın içinde.
Aa.
Şimdi size Romeo'nun nasıl sıkıştığını anlatacağım. Pijama askerlerin karargahı çok güzel o. Hem de açık. Gidip onların karargahını ele geçireceğim. Ha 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 ha. Ama arkadaşlar. <laughs> Aa, çok güzel. Dur. Şu merdivenle ona bakacağım ben, tamam mı arkadaşlar? Ne varmış burada? Dur, dur. Abla ben yapacağım. <gasps> Şimdi size çaktırmalıyım. Aa, yardım edin.
Dın dın dın. İşte böyle arkadaşlar.
Ha.
Evet, ışıklı ve sesli. Değil mi Ege?
Evet.
Evet, çok güzel.
Burada pijabot var.
Evet, pijabotumuz.
Böyle.
Bakın, çok tatlı.
Şimdi bak, dur, daha bitmedi. Şurada ateşimizi olanı gösterdim. Böyle.
Evet.
Tamam. Burası baykuş kızın katı. Burada merdiveni var. Böyle, evet, bu kırmızı merdiven.
Merdiven. Kırmızı.
Burada buraya ne sıkılıyor bilmiyorum ama burası gözlenme yeri.
Gözlenme.
Çıkalım şuraya. Burada Baykuş Kız'ın en sevdiği kahraman var şu fotoğrafları.
Kimmiş o?
Onun adını bilmiyorum ama.
Bakalım, gözükmüyor.
Ama güzel bir kız. Ben de beğeniyorum onu.
Bakın.
Bir ninjalar gelmiş mi diye bakalım mı?
Tamam, bakalım.
<gasps> Gelmiş.
Aa, ninjalar gelmiş.
Ninja Linolar ve gece ninjası.
Ninja Linolar. Ve gece ninjası, evet.
Durur mu? Burada bir Baykuş Kız'ın bilgisayarı var.
Bakalım.
Sembollerimiz. Burada böyle, burada da uzay gösteriyor burada da. İndim şimdi.
Evet.
Burada kertenkelenin katı var. Böyle Romeo'nun silahı var. Onu oraya sakladık.
Bakın.
Böyle. Burada kertenkelenin merdiveni var.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Bitmedi daha.
Aa, neden bitmedi?
Burada kafesi, benim yaptığım kafesim var.
Bakalım. Romeo, burada ne işin var senin? Yine mi kaçtın?
Evet, kaçtım ami, hapsedeceğim beni.
Of Romeo.
Hala abla bırak. Arkadaşlar burada hareketli duvarım var. Ve burada da kalkanı var. Hareketli duvar. Böyle. Şimdi şurada şeyimiz var. Dur. Burada şeyimiz var. Bu ne, asansörümüz var. Şöyle şuradan gideceğiz. Hadi. Hadi gidelim. Ah! Kafam. Yine de başım döndü. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.